Trafik kazasında sevgilisini kaybeden Gülçin Ergül'ün eski dostu Cemre Kemer'den tepki çeken paylaşım. Geçtiğimiz günlerde trafik kazasında sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı'yı kaybeden ve kendisi de yaralanan şarkıcı Gülçin Ergül, acısını yaşarken eski dostundan tepki çeken bir paylaşım geldi. Hepsi grubu üyesi olan Cemre Kemer, eski arkadaşının başına gelenlerden sonra yaptığı tatil paylaşımıyla tepki çekti. Sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı'nın ölümüyle yıkılan Gülçin Ergül'ün sağlık durumu her geçen gün daha iyiye gidiyor. Gülçin Ergül'ün acı haberle yıkılmasının ardından gözler diğer grup üyelerine çevrildi. Ancak bir dönem sıkı dost olan ekipten kimse konuyla ilgili bir açıklama yapmadı. Öte yandan Hepsi grubu üyesi Cemre Kemer, cenazeden sonraki gün yaptığı üst üste paylaşımlarla sosyal medyada gündem oldu. Tepkiler sonrası Cemre Kemer, tatil pozuna, bazı konular hassastır, sosyal medyada değil gerçek hayatta paylaşmak gerekir notunu düştü. Gülçin Ergül daha önce yaptığı bir açıklamada, eski grup üyesi arkadaşı Cemre Kemer'in evlendiğini sosyal medyadan öğrendiğini belirterek, ben de herkes gibi Instagram'dan öğrendim evlendiğini, haberim yoktu. Tebrik ettim, hemen altına yorum yazdım. Sonsuza dek mutlu olmasını diliyorum. Öyle bir davet dileğim olmadı, zaten eskisi gibi yakın olmadığımız için bunda bir anormallik yok. Kırgınlık yok, biz artık barıştık, demişti.